Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kahvaltıyı mahvaltıyı yaptık. O faslı çekmiyorum. Canınız çeker diye bugün kahvaltı güzeldi. Nazlı yatıyor. Nazlı'nın keyfi keyif. Bulduk hoca araziyi. Şimdi çok böyle salça oluyor böyle sağa sola. O yüzden şöyle kölge bir yere Nazlı'ya iki metre üç metre zincirle beklettik. Su bidonlarımız burada. Harcımız her zamanki yerinde. Annem yine baş köşeye çekildi.
Oy.
Kadın köşe kapmaca oynuyor. Kölge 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 arayaraktan. Ne düşünüyorsun bu durumla ilgili?
Bu durumla ne düşünüyorum? Bir gölge ağaç dikmemişler buraya. Bir ağaç dikili ağacımız yok.
Bir dikili ağacımız yok diyor. Baba ne diyorsun? Bir dikili ağacımız yok diyor.
Dikerik.
Dedem, dedem dikmiş taşobasına. Biz de buraya dikerik.
Bir tane şuraya sakız ağacı dikek dememişler.
Usta, usta diyor, usta diyorlar Speedy Gonzales gibi maşallah diyorlar. Hızına yetişemiyoruz diyorlar. Nazar değirecekler. Üç kulhü bir elham ana oku sen oradan.
Okudum ben okudum.
Okudun mu? İyi tamam. Orayı bitirdik. Böyle şimdi bu duvarı öreceğiz bugün. Maksat kölge olsun hem döndüğünde. Araları örmesi. En son araları öreceğiz. Şık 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 şık. Ondan sonra bitiyor. Sonra o taraf kalıyor.
Hmm, çok çok çok.
Dün Ferdi Tayfur'dan sonra babam bugün koyu renk giymiş. Maviden direkt geçiş yapmış. Füme mi diyek, siyah mı diyek, nasıl bir renk? Peki bugün öğlen yemeğinde ne var?
Köy salatası, bulgur pilavı.
Ha, severiz.
Mercimekli.
Mercimekli bulgur pilavı.
Bir de yuka ekmek olacak.
He, yufka ekmeği de köylü şimdi getirir.
Söyle de gel.
Lan şeye desek getirir herhalde.
Erol'a Erol'a diye getirir. Şimdi Erol videoyu izleyecek yarın diyecek. Emmoğlu diyecek niye aramadın beni diyecek. Getirirdim ben sana diyecek.
He.
Evet şimdi arkadaşlar yaptık kümesi. Aha da böyle olacak. Kapısını penceresinde taktıktan sonra, yani kapı pencere derken öyle pimapen falan beklemeyin ha. Demirden kapı, telden, teli tabi çelik kullanacağız. Öyle kümes tel olmayacak. Burayı nasıl değerlendirelim? Hadi size bir soru. Öneri verin. Burayı, burası boş. Ortalama iki metreye bir metre falan. Burada boş alanımız var.
Burayı nasıl değerlendirelim? Köpek kulübesi mi yapalım? Tavuklar için su deposu mu yapalım? Ne bileyim farklı diyeceğiniz bir şey varsa söyleyin, yoruma yazın. Bizler de bu fikir alışverişinden faydalanalım. Bir de bir şeye geleceğim. Demişler ki iki yetmiş tavuklar için yüksek olmuş demişler. Kardeşim biz bunu ileriye dönük düşündük. Nasıl ileriye dönük düşündük? İleride belki koyun da koyarık. Ne bileyim tavus kuşu koyarık. Sülün koyarık. Belki keklik koyarık. Yani açık alanda böyle. Yapabiliriz. İleriye dönük her şey olabilir. Zamanın ne göstereceği belli olmaz. Belki yağmur yağacak, sel olacak, Allah korusun. Belki içine tekrardan bir beton atacağız. Falan fistan. O yüzden her zaman temkinli gitmek iyidir. Şimdi sen bunu iki metre yaptığında yarın bir gün buraya on santim on beş santim beton attığında buraya iki yirmiden ne olacak? ikiye düşecek. O yüzden böyle iyi. Ustanın işine karışmayın. <laughs> Kızdırmayın ustayı. Ona göre. Vallahi keserin sapını çekti mi film biter bak. Yok dedi mi olay biter. Ne yapacaksın şimdi? Al. Kimi arayacaksın?
Kızıma?
Kızını arayacaksın. Ara bakalım kızını hadi.
Bulabilirsek tabii.
<laughs> yirmi saniye geçti daha arayacak.
Daha bir numarayı bulacağım.
<laughs>
Ha buldum.
Buldun mu?
Arıyor.
Ara bakayım.
Ulaşılamıyor.
<laughs> Ulaşılamıyor mu?
Hmm.
Fırıldaklardaysa telefon seni meşgul eder.
Meşgul değil ya.
Kapalı. Şarjı bitmiştir.
Yok lan, Erhan aramışım, Erhan.
Çekmiyordur o.
Ulaşılamıyor. Şarjı bitik.
Ya hayal kırıkları.
İkisine de mi ulaşalım?
Sen boş ver, duvar örmeye devam et. <laughs>
Gezinip öyle.
Değerli köylülerim, şimdi köy dondurmacısı geliyor. Şimdi çocuklara dondurma ısmarlayacağız. Koş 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 koş. Aslan koş aslan. Dondurma. Aslan koş dondurma. Allah Allah. Yıldız dondurma. Kalitenin adresi Yıldız Dondurma.
Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Baba iki tane sade alabilir miyim?
Şimdi çilekli istiyormuş bu arkadaş. Paşa.
Çocuklara otuz liralık yapayım mı abi?
Tamam olur abi.
Ben, ben, ben yumurta istiyorum. Limon.
Al bakayım.
Al onu. Hadi.
Evet. Sen ne istiyorsun?
Sen yemeye başla.
Ne?
Kakaolu.
Tamam.
Kakao almadım ben.
Buna ver. Paşama.
Yeter mi?
Ha yeter ama fazla şey yapma ha.
yirmi sayayım onu.
Tamam. Ha, dökmeyin. Sen şuraya otur sen.
Evet.
Beyaz istiyorum.
Otur buraya.
Beyaz.
Ha böyle otur. Sen yemeye başla, tamam mı?
Soracağım. Şöyle sana
Hadi.
Ben kakaolu alsam mı acaba sade mi alsam? Ben limonlu ve sade.
Kafana göre nasıl alırsan.
Reis hangi günler geliyorsunuz?
Limon. iki üç güne bir geliyoruz abi ya.
iki üç güne bir.
Kakaoyla karışık mı istiyorsun?
Kakaolu yok, tek kakaolu olsun.
Tek kakaolu olsun.
Buna.
Ha, aynen onun gibi olsun, güzel olur.
Bak.
Aslan ne yiyorsun?
Bak.
Sen ne yiyorsun oğlum?
Dayı.
Limonlu sade.
Tek limonluymuş.
Ha, limonlu ver üstüne bir de sade kat. Değişik olur beyazdan yani. Tamam. Sen de al.